Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Mehmetçiğin son 3 ayda 340 teröristi etkisiz hale getirdiğini bildirdi. Terörist neredeyse hedefimiz orası dedi.
Terörle mücadele artan bir şiddette, artan bir tempoda, taarruzi bir ruhla, azimle, kararlılıkla devam ediyor. Ve edecek. Ve inşallah en son teröristi de etkisiz hale getirdikten sonra bu mücadele tamamlanacak. En son terörist etkisiz hale getirinceye kadar durmak yok. 40 yıldan beri asil milletimizin, yani sizlerin, bizlerin başına musallat olan bu beladan milletimizi kurtarmakta azimliyiz, kararlıyız ve çok şükür burada muktediriz. Bunu yapacağız. Bunun için terörist neredeyse hedefimiz orası.
Akar, Genelkurmay Başkanı Orgeneral Yaşar Güler ve Milli Savunma Bakan Yardımcısı Şuay Alpay'la Serin Yol'daki 8. Komando Tugay Komutanlığı'nda düzenlenen iftarda şehit aileleri ve gazilerle orucunu açtı. İftar sonrası konuşan Akar, depremin ardından devletin milletiyle beraber olduğunu vurguladı.
Bu felaketin olduğu andan itibaren Türk Silahlı Kuvvetleri, evlatlarınız süratle gözlerini kırpmadan vatandaşların, yani sizlerin yanına koştu. Devletin tamamı, başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere bütün bakanlarımız, bütün valilerimiz, bütün kaymakamlarımız, bütün belediyelerimiz arkadaşlar, ellerinde ne geliyorsa vatandaşımızın yanına koştu. Devlet sizinle beraberdi.